Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Erzurum Pasinler içerisinde Taşlıyurt Mahallesi'ni ziyaret ettik. Taşlıyurt Mahallesi'nin yolu adı gibi taşlı tarla. Bu çağda ne o kalmış, toprak kalmış. Mutlaka bu yolun asfalt yapılmasını istiyoruz. Yol üzerinde de ayrı bir röportaj yapacağız. Ancak mahalleye dönüşen Taşlıyurt'un hangi hizmetlerin yapılıp hangi hizmetlerin yapılmadığını muhtarımız Fesih Önlü arkadaşımıza soruyorum yani.
Evet, şimdi özellikle Mustafa hoş gelmişsiniz. Ben sizin gözüm başım üstüne gelmişsiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Oradan buraya tabii ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim tabii ki milletvekillerimiz, bizim bu AK Parti, herhalde biz oy verdik yani bu partiye. Bu partide çok destek olduk. Sayın Mustafa Ilıcalı'ya da söyledim, bunu dile getirdim. Pasinler ilçesinde söyledim, dedim yolum yok, belden aşağı yokum dedim. Dedi söz veremiyorum. Daha doğrusu söz vermedi.
Söz de veremedi mi?
Söz de veremiyorum dedi.
Evet. Halkın temsilcisi değil mi muhtarım?
Ben bunu evet taşlıyorum.
Yani milletvekillerimiz halkın temsilcisi değil mi arkadaşlar? Yani bu çağda mahallenin yolu neden toprak kalmış?
Yani yıllardır tabii ki bir Dileç'e iki dönemdir muhtarlık yapıyorum. Ben buna dilekçe de verdim. Dilekçe çoğu zaman verdim. İlçemize verdik, ilimize verdik, il başkanımıza verdik, ilçe başkanımıza verdik. Hiç kimse bir ilgilenmedi. Altyapımız yok, kalizyonlarımız yok.
Evet.
Yani bir sıkıntıdayız. Taziye evlerimiz yok.
Köy konağı yok.
Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen söz verdi.
Mehmet Sekmen. Mehmet Sekmen.
Televizyonda yayınladı. Dedi benim gündemimde olduğum müddetçe ben tüm köylere taziye evi yapacağıma yapmadılar. Henüz yapamadılar yani.
Yani 3,5 yıl oldu.
Daha doğrusu cami yok. Köyümde cami istedim.
Evet.
Mehmet Sekmen Bey'le cami istedim. Dedim benim köyümde cami yok. Bir cami yapalım.
Evet.
Da hala de yapıyorlar. Hala de evet dediler ama bir şey yok ortada.
Kaç hane efendim mahallemiz?
Bizim hane yani mahallemiz 18-19 hanede mevcut.
Merkez 18, bir de sokaklar var.
Evet. Evet. Herkes oraya gider. Evet. Herkes oraya.
Önceden mezra olarak adlandırılıyordu.
Tabii o mezra. Mezrada bir şey olmaz. Mezra cuma günleri gelir. Köyümüze kavuşur.
Gelir.
Evet.
Anladım ama orada neçe kaç insan oturuyor yani.
Ama
Mesela bu mezranın adı ne?
yani orada da 10 hane var.
10 hane var.
Yapılsa tabii bir mescit yapılsa daha güzel olur. Hele bir köyümüze yapalım da.
Evet.
Bu köyümüzü yerleşim yerimize yapalım da mezraya sıra gelene kadar.
Evet. Evet.
Tabii ki köyümüze yapmadan mezraya gidemeyiz yani.
Evet. Nüfus ne kadar toplamda? Yani iki mezra var.
Tabii ki. Tabii.
Bir de merkez mahalle Taşlıyurt.
Evet. Evet. Evet.
Toplamda 40 hane az önce ön sohbetimizde şey yaptık.
Evet. Toplamda 40 hanemiz var.
Nüfus ne kadar 40 hanede efendim?
Bu 40 hanede yolumuz aşağı yukarı 30 kilometre vardır. Yani yol asfalt yapılırsa, yani bu yollar yapılırsa.
Anladım. Hane ne kadar? Yani hane 40 hane, nüfus ne kadar efendim?
Nüfus kaç insan yaşıyor?
Ne şey? Abi bu nüfus olarak, abi burada şu anda 300 nüfus yaşar.
300 nüfus yaşıyor.
Evet.
Evet. Muhtarımın torunları da var burada.
Evet, 300 nüfus yaşar yani.
Gördük. Nerede o torun, nereye gitti?
Evet.
Babası da İstanbul'da yaşıyordu. Orada bir selamlarımızı iletelim. İnşallah yolunuz asfaltlanacak diyoruz.
Evet, inşallah, inşallah, inşallah.
Yani işte ne yaptı? Basın sizin mahallenize, yaşadığınız köye kadar, işte her ne kadar da mahalle olsa dağın tepesi, doğru mu efendim?
Tabii ki, tabii ki inşallah.
Evet.
İnşallah yapacaklar.
Geldik. İşte dediğim gibi.
İnşallah yapılır yani. AK Parti, çok AK Parti'ye de çok desteğimiz oldu. Yani bugün işte baştan bak iki dönemdir muhtarım.
Evet.
Her iki dönemde ilçemize, ilimize full AK Parti'ye oy vermişimdir.
Evet.
Belediyelerine.
Evet.
Ha milletvekiline geri dönüş yaparım. Yine hep full vermişimdir. Evet de yine hep full vermişimdir.
Evet. Kaç seçmen var burada?
Bana sahiplenmiyorlar yani.
Kaç seçmen var efendim?
Benim 100 seçmenim var.
100 seçmen.
Evet, 100 seçmen full vermiştir abi üç köyün içerisinde.
Şimdi arkadaş şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hizmetin partisi olmaz.
Heh.
Dini, ırkı, rengi, mezhebi olmaz. Hizmet kim için yapılır? Biz insan için yapılır arkadaşlar. Yani hepimiz neticede insanız.
Yani Allah razı olsun. Sağ olun.
Ne olursa olsun.
Tabii ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum yani.
Yani başka partiye de vatandaşlarımız istediği partiye oy vermekte özgür. Doğru mu? Her kişinin bir iradesi var.
Tabii.
Sandıkta gider onu ne yapar? Yansıtır. Değil mi efendim? Buradan AK Parti Erzurum milletvekillerimiz, başta Bakanımız, Sağlık Bakanımız Recep Akdağ'a sesleniyoruz. Efendim Mustafa Ilıcalı milletvekilimiz, İbrahim Aydemir, Orhan Deligöz ve Zehra Taşkesenlioğlu vekillerimize sesleniyoruz.
Evet. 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 Zehra Hanım, Zehra Hanım.
Bu muhtarımızın sitemi var.
Evet.
Burada diyor ben AK Parti'ye silme oy çıkarttım diyor. Ancak yolumuz toprak, efendim köy konağı ve taziye evi yapılmadı. Doğru mu efendim? Çocuk parkı var mı efendim?
Evet.
Çocuk parkı var mı?
Yok.
Çocuk parkı da yok. En önemlisi zaten yol arkadaşlar. Bir muhtarın misafiri geldiğinde ağırlayacağı veya da cenaze olduğunda insanların bir mevlüt vereceği, değil mi?
Emin ol çok sıkıntı çekiyor. O çok sıkıntı çekiyor.
Taziye yapacağı bir yer mutlak mahallelerde yapılmalı ki Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçe belediyeleri birçok yerde taziye evleri yaptığına şahit olduk, tanık olduk.
Tabii ki onda çok sıkıntı çekiyor.
Mehmet Sekmen Belediye Başkanı'nın 5-6 tane ilçeyi ziyaret ettim. Mahalleye dönüşen köylerin yollarını sıcak asfalt yapmış. Doğru mu efendim? İşte az önce gittik orada Altınbaşak tarafı ta nereye kadar?
Evet doğru. Evet, evet doğru. Doğru.
Ne köyüydü orasının ismini unuttum. Oraya kadar sıcak asfalt yapılmış.
Evet doğru.
Değil mi efendim?
Doğru.
Yani burası da ne yapabilir? Sıcak asfalt yapılabilir. Neticede burada da 300'e yakın bir nüfus yaşıyor.
Tabii. Tabii.
Aşağıda da bir köy var, doğru mu efendim?
Evet doğru. Yastıktepe.
Yastıktepe, evet.
Evet. Bak Yastıktepe'ye kadar gelmiş. Yastıktepe'de bu yolu ettik etmedi, getiremediler. Yani bu asfalt.
6 kilometre buradan merkezden.
Evet. Orada bu sene gene program aldılar. Çok da uğraştım. Burası eski Hınıs yolu.
Hınıs yolu.
Evet, burası eski Hınıs yolu.
Hınıs'a gidiyor yani, evet.
Evet, bu eski Hınıs yoludur burası. Bizim güzergahımız hani Pasinler'de çıkıyor, böyle devam ediyor.
Anladım. Bura kestirme, bura kestirme.
Evet, kestirme yolu, eski Hınıs yolu.
Evet, onu da belirtelim sayın izleyiciler. Yani bu yolun...
Bu yolu aslında dilekçe de yazı verdik.
Ben Otlu Kapı, bak Taşlıyurlu muhtarıyım, Yastıktepe'nin muhtarıyım, Otlu Kapı muhtarıyım. Beraber dilekçe yazı verdik, imzaladık. Üçümüz bu yolu güzergahını aynı bir güzergahta gidiyor. Beş köy.
Evet.
Taşlıyurt, Kireçlikom, Gezeler mezramız, bir de Yastıktepe, Otlu Kapı.
Evet.
Aynı bu yolda, bu güzergahta devam ediyor. Bu güzergahta bu yollarımızı Yastıktepe'ye kadar getiriyorlar.
Evet. Evet.
Üç köy burada mağlup kalıyor, maruz kalıyor yani.
Evet. Amca şöyle gel bakalım. Sen de gel, sana da birkaç soru soralım ya.
Bu taraf maruz kalıyor.
Bu mahallenin sakini mi arkadaşımız?
Ya bu misafirdir. Evet, misafirimizdir.
Misafir, evet o da. Gel bakalım yeğenim, muhtarın torunu, gel bakalım yanıma. İsmi neydi bunun?
Bünyamin.
Bünyamin, gel bakalım dedenin yanına otur şuraya.
Oo Bünyamin gel.
Evet. Bünyamin, babanı özledin mi? Özledin mi babanı?
Babana bir selam söyle.
Babana selam söyle bakayım.
Bir elini salla, bir babana bir el salla.
Babası İstanbul'da çalışıyormuş.
Babana bir elini salla, böyle babana bir el salla.
İşte evladı burada.
Tamam mı? Ha, böyle bir el salla.
Evet, ismi ne babasının?
İbrahim.
İbrahim Bey'e de buradan selamlarımızı iletiyoruz. İnşallah bu sene yolumuzun asfalt yapılması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Burada güzel insanlar oturuyor. Misafirperver, cana yakın. İşte hizmet insan için yapılır diyoruz. Bak gördünüz çocuk okulda, yani büyüdüğünde ne yapacak? Okula gidecek, değil mi efendim? Okula gidecek inşallah.
İnşallah.
Biz ne yapıyoruz? İşte yani bu çağda toprak yol kalmaması lazım arkadaşlar. Yani ben her yerde söylüyorum bunu ama o aslında söylemekten biz usandık ama yetkililer bunu herhalde dikkate almıyorlar.
Tabii ki.
Ben 50 yaşındayım. Bizim köyümüzün yolu 45 yıldır asfalt arkadaşlar. Ama bu köy daha asfaltla tanışmış mı efendim?
Ya hayır.
Tanışmadı. İşte yani işte başka söze gerek yok. Yani Erzurum'un Pasinler ilçesinin Taşlıyurt Mahallesi 45 yıldır geriden gidiyor. Daha kaç yıl gidecek diye Erzurum milletvekillerine soruyorum arkadaşlar. Başka da söze gerek yok diyorum. Doğru mu efendim?
Evet.
Onu da belirtmek istiyorum. İnşallah bu eksik hizmetler konusunda Erzurum milletvekilleri, az önce hepsinin ismini de saydık. Hepsine buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Ya tabii
Özellikle Recep Akdağ Bakanımıza selamlarımızı iletiyoruz. Sivas'ın Divriği ilçesinde hastane açılışında karşılaşmıştık. Oraya da çok güzel bir devlet, yani bir hastane yaptı bir hayırsever vatandaşımız. Orada karşılaşmıştık. 2013'tü galiba ya da 2013'te olması lazım. Ya da 2012, tam hatırlamıyorum. 2013 ya da 2012 yıllarında sayın izleyiciler. İşte orada göç veriyordu sayın izleyiciler. Oraya çok güzel bir devlet hastanesi yapıldı. Geçen sene gittim. 4000 nüfus artmış arkadaşlar. Yani hizmet geldiğinde ne oluyor?
Tabii tabii tabii.
Vatandaş geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Şimdi buranın yolu şimdi asfaltlansa, doğru mu efendim?
Tabii tabii geri dönüş yapar. Evet, doğrudur.
Ne yapacak? Vatandaş geri mahallesine, köyüne dönüş yapacak diyoruz.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi işte halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlarımız vasıtasıyla bugün de Erzurum Pasinler Taşlıyurt Mahallesi muhtarımız Fesih Önlü ile röportaj yaptık. İnşallah bu yol bu sene asfaltlanır diyerek ümit ediyoruz.
İnşallah.